Herkese merhaba. Kartların Rehberliğinden ben Berniz. Bugün en son Koç burcunda kalmış olduğum Ekim ayında Burçlar serisinde Boğa burcundayım. Sevgili Boğa burçları, Ekim ayında sizleri neler bekliyor? Daha doğrusu Ekim ayının sizin için en çok ön plana çıkan konusu nedir? Bununla ilgili 7 kart açılımı yapmak istiyorum. Diyorum ki kolektif olarak Boğa burcu olan herkesin bilincinin verdiği bilgilere göre Boğa burçları için Ekim ayında neler ön plana çıkacak? 7 kart seçiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir bakalım boğa burçları için neler söyleyecek. Yükseleni boğa olanlar da bunu dikkate alabilirler. Rezone olursanız, eğer sizinle uyumlu olduğunu düşünürseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Tabii ki abone olmayı da unutmayın. Şimdi sevgili boğa burçları, öncelikle birazcık duygusal ve sağlık, şöyle duygusal, aile içerisinde özellikle anne kartı verdi. Anne veya kayınvalide ya da anne, teyze, babaanne, nine, anneanne gibi, abla gibi anaç karakterlerle ilgili sağlık durumlarıyla ilgili bir şey. Şöyle ki uzaklarda olan, bu belki babaanne, anneanne gibi bir yaşlı bir hanım olabilir. Bir kadının, annemizin, bizim için anne konumunda olan birisinin sağlık durumuyla ilgili bir problem için oraya gitme gitmeme arasında, yani gidemiyor olmanın verdiği üzüntüyle birlikte onun için duacı olma durumları var açıkçası böyle. Ama geçmişte de buna benzer bir rahatsızlığı olmuş olduğunu söylüyor bu kişinin, bu hanımefendinin. Ama gerçekten geçmişteki gibi olacak endişesini boşuna taşıyorsunuz. Çünkü buradaki güneş bize daha annemizin önünde bir kere güç kazanımı var. Ve şimdi tarot destesinde sadece iki tane kartta sonsuzluk işaretleri karakterlerin üzerinde bulunur. Bunların biri büyücü, biri de güç kartıdır ve ikisi birden şifalanmayı veya işte güç kazanımını, yeniden iyileşmeyi ve bunun uzun bir süre devam edeceğini, sonsuza kadar, yani bir daha nüksetmeyecek şekilde devam edeceğini söyler. Yani rahatsızlıklar da elbette sonsuza kadar derken yaşam bulunduğu süre boyunca bir daha bu rahatsızlıktan müzdarip olunmayacağının bilgisini veriyor bize. Uzaklarda oluşu birazcık sizi duygusal anlamda ikiye bölmüş olsa da güzel haberler yakında diyebilirim. Sevgili boğa burçları, sizin Ekim ayında damga vuracak olan konunuz olarak bu çıktı. Bana özel olarak eğer açılım yaptırmak isterseniz onda tabii ki çok daha detay alıyorum. Genel açılım yapıyorum. Sonrasında sorduğunuz bütün sorulara detaylı kart açıyorum. 0539 238 19 08'den ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.